Bugün ders çalışması lazım Güney'in.
İşten kaytarmak için annenden mi yardım istiyorsun artık?
Ya ben kimseden yardım istemiyorum. Bu hafta çok sıkı çalışmam lazım demiştim anneme. İşe gelmeyeceğim demedim.
Yürü o zaman.
Aslında... Ya baba, benim bu işe bir katkım yok. Yeni gelen adamlardan biri de dağıtımı yapabilir kolaylıkla.
Yok canım.
Evet, ehliyet olan herkes yapabilir.
Kuzey yapamaz ama. Onun ehliyeti yok.
Kuzey'i niye karıştırıyorsun ki? Çocuk sana bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ne anlatıyor çocuk? Bırak ne anlatacaksa kendi anlatsın çocuk. Yani sen bu işe fazlasın, onu mu demek istiyorsun?
Hayır, öyle bir şey demiyorum.
Sakin sakin konuşamaz mısın sen?
Koskoca ekonomist simit dağıtamaz mı demeye getiriyorsun?
Ya ben bugüne kadar böyle bir şey dedim mi?
Artık yetti bize lütfettiğin, öyle mi?
Dinlemiyorsun ki.
Sabah fırında, akşam holdingde çalışmak sana ağır geliyor, öyle mi? Doğru. Senin gibi değerli, pahalı bir beyne fırında heba ediyoruz, öyle mi? Gelme bir daha. İstemiyorum, gelme.
Baba niye dinlemiyorsun beni?
Ben dinleyeceğimi dinledim. Anlayacağımı anladım. Ben...
Ya bir dinlesene. Bu benim son senem. Bir hafta istedim senden ya, bir hafta. Onu ben değil, annem söyledi.
Bayılıyor tabii o beni karşısına almaya.
Ayrıca ne olacak ki? Yani benim yaptığım işi yeni gelenlerden biri yapsa şirket mi batacak?
Batmaz. Batmaz bu şirket. Batırmayacağım ben bu şirketi. Ne kadar tepinseniz de, ne kadar küçümseseniz de batırmayacağım ben bu işi. Kendim koştururum gerekirse her yere ama çalıştıracağım ben bu fırını.
Ya ben çalışmaktan yüksünmüyorum. Senin de biraz bana destek olman lazım. Oğlum bir an önce okulunu bitir de bir şeyler ol demen lazım. Kuzey'le uğraşmıyorsun, benimle uğraşıyorsun sürekli.
Çünkü sen okudun okudun da ne oldu sanki hıyar? Dilin uzadı sadece. Yumurtadan çıkıp kabuğunu beğenmiyorsun. Okulu bitirdiğinde adam mı olacaksın zannediyorsun? Ukala olacaksın, ukala. Bir zannediyorsun kendini ama değilsin.
Sen de o yara izinin gerçek hikayesini dinlediğimiz için rütbelerinden olmadın. Bu tavrın yüzünden koptuk birbirimizden. Sürekli bağırarak, yüksek sesle konuşarak, hakaret ederek, elini kaldırarak, haksızlıklarını örtbas etmeye çalıştığın için koptuk birbirimizden.
Sakın bir daha girme o fırından içeri. Sakın.
Sami.
Bir gram daha yardımını istemiyorum ona. Bitti.
Hayır, normal bir şey konuşamayacak mıyız biz seninle hiç?
Allah kahretsin ya. Şu geldiğimiz duruma bak ya. Sadece bir hafta izin istedim. Bir hafta.
Tamam oğlum tamam. Sakin ol. Bozma moralini. Az kaldı.
Çıldıracağım vallahi. Kuzey'e böyle yapmıyor.
Az kaldı. Yut söyleyeceklerini. Sabret. Okulunu bitir. Hem kendini kurtar hem beni. Ne olur sık dişini. İkisinden de kurtulacağız. Sabret.